Merhaba arkadaşlar. Kabine toplantısı sonrası Cumhurbaşkanı Erdoğan'dan önemli müjde açıklamaları geldi. Ayrıntılara geçmeden önce kanalımıza abone olup videomuzu beğenmeyi unutmayınız. Hadi şimdi gelin videomuza geçelim. Peş peşe müjdeler geldi. Cumhurbaşkanı Erdoğan açıklamasında Temmuz ayında yapılacak enflasyon farkına göre artış için maaşlardaki artış için de önemli açıklamalarda bulundu. Yaptığı açıklamada hedeflerimize ulaşmamıza bir el uzatımı mesafe kaldı. Bu kritik aşamada vatandaşlarımızın hayat pahalılığının yol açtığı sıkıntılar sebebiyle zor günler geçirdiğini biliyoruz. Bilhassa da e, dar gelirli insanlarımızın alım güçlerinde düşüşün farkındayız. Bir yandan enflasyonu dizginleyecek tedbirler alırken diğer yandan da ücretlerde yaptığımız artışlarla alım gücündeki gerilemeyi telafi etmeye çalışıyoruz. Bu çerçevede yılbaşında asgari ücretten işçi, memur ve emekli maaşlarına kadar geniş bir alanda ciddi artışlar yaptık. Temmuz ayında yapılacak enflasyon farkı artışları ve diğer düzenlemelerle dar gelirlilerin alım gücünü biraz daha iyileştireceğiz. Haziran ayı itibariyle başvuruları başlayacak aile destek programı gibi yeni uygulamalarla da insanımızı sahipsiz bırakmıyoruz dedi. Cumhurbaşkanı Erdoğan yaptığı açıklamalarda e, Temmuz ayı zammı ile alakalı önemli bir müjdeyi de bu şekilde vermiş oldu. Ve yaptığı açıklamalarda stokçuluk cezaları yeniden düzenlenecek dedi ve konut paketi açıklaması geldi. İlk defa konut sahibi olacaklara iki milyon liraya kadar birinci el satan almalar için on yıla kadar vadeli aylık yüzde sıfır nokta doksan dokuz faizli konut kredisi sağlıyoruz dedi Cumhurbaşkanı Erdoğan yaptığı açıklamada. Videomuzun sonuna geldik. Kanalımıza abone olmayı ve videomuzu beğenmeyi unutmayınız. Görüşmek üzere.